Merhabalar arkadaşlar. Herkese mutlu akşamlar diliyorum tekrar ve tekrar. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Çok iyi değiliz. Çok iyi sonuçlar yok. Çok iyi oyunlar da yok. Yani maç önü konuştuğumuzun çok aksinde gidiyor. Yani aksinde demeyeyim. Arda söylediğin çok doğru. Hani bir laf var böyle çok güçlüler diye. Yani tam o tabirle tarif edilebilecek cinsten. Ama tabii bizim için işler pek yolunda gitmiyor. Niye yolunda gitmiyor? Sıralamada aşağıya doğru iniyoruz. Şöyle bir genel skorlara bakacak olursak hani bizi şaşırtacak ne var diye. Tabii Karabağ maçı da 2-0, Galatasaray maçı da 2-0. <clears throat> Galatasaray tarafında aslında maç önünde konuştuklarımızdan çok farklı bir şey olmadı. Genelde geldikleri yer işte Doku oyundan çıktı tabii ama Doku bölgesi sol taraftan bol bol kalemize inmeyi başardılar. Doku'nun yarattığı pozisyonlarla birlikte de yani kalemizde golleri görmüş olduk. Tabii burada Şalay'ın Doku'ya karşı neler yapacağı çok değerli, çok önemli, çok kritik demiştik. Ama Şalay Doku arası, Şalay ile Sanchez arasında Doku o kadar iyi sızıyor ki ve burada maçın başında aslında sizlerin de söylediği, konuştuğumuz konu İlkay'ın yumuşak kalışı ki yediğimiz golde İlkay normalde Doku'yu takip ediyor. Eliyle işaret ediyor. Eliyle işaret ettiği noktada Doku artık içeriye sızmış, topu çevirmiş ve top ağlarımıza gitmiş durumda. <clears throat> Bu sebeple de çok yumuşak kalması, Torreira'nın burada olmayışı aslında biraz Okan Buruk'un oynadığı kumarın çok tutmadığı anlamına geliyor. Yani işte Singo yorumu gördüm. Bu arada yukarı yanlış kaçırmadıysam muhtemelen rakiplere bakacağız. Kimler geliyor, kimler gidiyor. Karabağ maçı da benim telefonumda sonlandı bu arada. Ama Galatasaray için işlerin pek yolunda gittiğini söyleyemem. Ben pozisyon üretiminde çok daha fazlasını bekliyordum. Onu maalesef yapamadık. Rakip kalede pozisyon bulamıyoruz. Bulduğumuz tek pozisyon var, Osimhen'in şutu offside. Hakemin atladığı pozisyon.
Onun dışında da maalesef çıkamıyoruz. Sané ile oyun kurmaya çalışıyoruz. Bu arada şunu bir kaldırayım. Yani Sané tarafıyla oyun kurmaya çalışıyoruz ama maalesef burada Barış Alper'in işte o yeteneğinin olmayışı ve ayrıca şeyi de <clears throat> kurguyu da beklediğimiz gibi yapmış. Sadece şurada şöyle bir değişiklik var. Sara da ön alanda kalıyor. Osimhen'le birlikte ön alan baskısını şuralarda başlatmaya çalışıyorlar. Ama ön alan baskısını başlattığınızda işte Manchester City gibi rakiplere yani direkt pasla bir anda kalenize doğru inebiliyorlar. Ki Manchester City'nin de bol bol bunu yaptığını gördük. Yani zaten atılan ilk golde tamamen orta noktadan işte şu bölümden şöyle atılan bir pasla Haaland'ın attığı golü gördük. Bu da orta saha yumuşaklığına bağlanabilir. Bir de önde pres kısmının bu kadar önde kalmasını ben aklıma yediremedim. Doğukan tasarımı attın mı acaba diye bakıyorum. Atmış. Teşekkür ediyorum Doğukancığım. Şöyle Galatasaray'ın tasarımını alayım arkadaşlar. Onu ekrana vereceğim çünkü. Teşekkür ediyorum bu arada. Şöyle ve şöyle yaparsam zannediyorum doğru bir şekilde gelecektir. Yani dediğim gibi ben maç önü yayınında şey aslında düşüncem şuydu benim. Galatasaray ön alan presini yapmayacak. Ön alan, yani bu kadar önde bir ön alan presi yapmayacak. Pres tabii ki yapacağız ama ben hani hatırlayanlar olacaktır buradaysanız oyunun şuraya sıkışacağını bekliyordum. Oyun buraya sıkışmıyor. Galatasaray presini şu bölgede yapıyor. Yani bu bölgede 4 oyuncu ile pres yaptığınızda yani arkaya doğru zaten bir ton oyuncunun kaçma ihtimali doğuyor. Manchester City ile oynuyorsunuz. Bernardo Silva'nın oyun kurduğu, Cherki'nin oyun kurduğu bir yapıda oynuyorsunuz. Bana tamamen tezat geldi açıkçası. Fikir hiç mantıklı değil. Hemen sayfayı yeniliyorum. Yeni sonuçlar geliyormuş gibi. Bu arada sizlerden yayına beğeni rica edeyim. Abone değilseniz eğer abone sayacını biraz daha yukarıya çekerseniz çok mutlu olurum. En azından bu gece bizi mutlu eden tek şey bu olur. Paris Saint-Germain Newcastle 1-1 olmuş. 1-0'dı burası. Manchester City bizi 2-0 yeniyor. Liverpool Karabağ 2-0 yeniyor. Karabağ tarafında da işler yolunda gitmiyor. Karabağ 23. sıraya kadar düşüyor. Şu anki güncel puan durumunda. Şöyle aşağıda görebilirsiniz. Monaco'nun hemen üzerinde yer alıyor. Karabağ'ın averaj kısmında çok dikkatli olması lazım. Tabii alt taraftaki takımların durumuna da bakmak lazım. Benfica golü bulmuş penaltıdan. Benfica'nın golü işlenmiş mi buraya? Onu söyle bakayım. Benfica 2-1. Benfica 2-1. Doğru değil mi arkadaşlar? Yanlış olmasın. Hoş geldiniz bu arada her biriniz. Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum yayını beğenirsiniz. Siz beğenirseniz daha fazla kişinin önüne çıkma fırsatı elde ederiz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden her birinize. Şöyle bir şu yayını da şöyle koyayım. <clears throat> Yanlış bir şey görmeyelim. Şalay kötüydü. Bek'te çok hata yaptı. Ya Şalay'dan bağımsız Galatasaray bekle stoper arası o kadar açık ki her şekilde o araya kaçabiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Yani diyorum ya ben anlam veremedim arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz, ne ediyoruz ben anlamadım yani.
Taktik olarak nasıl bir varyasyonda ilerliyoruz bilmiyorum. Benfica için 2-1 oldu değil mi? Benfica yanlış değilim. Şeyde Benfica attı attı deniyor sürekli ama Benfica attı 2-1 oldu. Yanılmıyorsam. Hemen hemen kontrol edelim. Benfica attı ve 2-1 oldu. Aynen öyle. Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benfica muhteşem oynuyor. Her maça bakıyorum. Benfica muhteşem oynuyormuş. Abi nasıl ya şimdi Monaco yenerse ikimiz de elendik değil mi? Monaco yenerse ikimiz de elendik değil mi değil. <clears throat> Aslında yani Karabağ için işler biraz daha sıkıntıya girebilir ama burada PSV Eindhoven'ın alacağı sonuç çok önemli, çok kritik. Yani Karabağ biraz ipliğe bağlı durumda ilerliyor gibi, çok beklediğimiz sonuçlar gitmiyor. Galatasaray kendini ilk 24'te kurtaracaktır. Yani buradan çok aşağı düşmesi mümkün gibi gözükmüyor. Hani enteresan bir sonuç oluşmazsa ikinci yarıda. Ama Karabağ için kalede çok fazla pozisyon görüyor Karabağ. O maçı da takip etmeye çalışıyorum. Bununla birlikte de <clears throat> işler biraz rayından çıkabilir. Ona dikkat etmek lazım. Monaco, Barcelona, PSV maçları kritik. Kesinlikle öyle. Barcelona'nın bir comeback'i mümkünse gelir oradan diye düşünüyorum. Kopenhag'ın bu kadar yukarıya gitmesi çok ilginç. Kopenhag ne alakasını abicim sen yani geldin Barcelona'dan 1-0 öne geçtin. Ben bu arada 1-0 öne, çok erken öne geçtiler yanılmıyorsam. Şimdi net yanlış bilgi de vermiş olmayayım, bir saniye. Aynen öyle, dakika 4'te ben geçtiler. İlk yarı 2-1 Barcelona kesin önde kapatır vesaire diye düşündüm. Hiç bakmadım maça. Bu da benim görüntümü şey yapamadı. Ama sonrası çok saçma ilerledi. Güncel senaryoda dediğimiz gibi işler pek yolunda gitmiyor. Bizim dikkat etmemiz gereken taraf burada işte Monaco'nun karşılaşması, PSV Eindhoven'ın maçı, Kopenhag maçını takip edeceğiz. 3 maçta bizim için çok kritik. Hem Galatasaray için hem Karabağ için. Napoli 10 dakika maçı çevirdi. Chelsea de yaktı. Napoli de evet bu arada 1-0'dı orası. Dur şimdi gördüm onu. Napoli 1-0 değil miydi ya? Dur onu o benim gözümden kaçmış. 1-0'dı. 1-1 olmuş, sonra 2-1 olmuş. Onu kaçırdım ben gözümden. Napoli de kendini bu sonuçta yukarıya atıyor. Chelsea abicim ne alaka ya? Yani ne alaka ya? Of. Ya burada öyle bir durum var ki arkadaşlar. Olympiakos'un aşağıdan 3 alıp yukarıya doğru gitme ihtimali var. Olympiakos 3 alırsa yukarı geliyor. 12 puana çıkıyor. Üstümüze çıkıyor. Galatasaray'ı aşağı atar. Karabağ'ı aşağı atar. Monaco'nun burada alacağı sonuç yine çok kritik. Onlar nerede ya? Neredesiniz? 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 Monaco'yu niye göremiyorum? Monaco Juventus maçı çok kritik. <clears throat> Monaco'nun burada atacağı golle birlikte kazanma ihtimali, yani Olympiakos, Monaco, PSV Eindhoven, Karabağ için çok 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 büyük stres, çok büyük sıkıntı. Yani o sebeple de Şuradan bir ayrılayım. Heh. O sebeple de işler birazcık sıkıntıya girmiş durumda. <clears throat> Ya burada şeye dikkat etmek lazım. Karabağ maçındaki istatistiklere bir döneceğim. Yanılmıyorsam yani acayip pozisyon verdi Karabağ. İlk yarıda yani fark daha da fazla artabilirdi. Rakip kalede etkin olayım, rakip kalede pozisyon bulayım gibi bir niyetle hareket ediyor. Çok güzel yani futbol adına, futbol izletmek adına ama bence Karabağ'ın biraz daha oyununu değiştirmesi gerekiyor. Orada fark açılabilir. Galatasaray tarafında İlkay kesinlikle ikinci yarıda olmayacaktır. İlkay çok kötüydü yorumunu gördüm Yunus. %100 katılıyorum. İlkay top yapsın, pas yapsın, topu ayağında tutabilsin, bize bir şeyler yaratsın diye beklediğimiz noktada İlkay bütün paslar hatalı. İlkay yani oyun kuruyor, top Manchester City'de. İlkay pas veriyor, top taca gidiyor. İlkay koşu da atmıyor. Yani pres de yapmıyor. Rakibi izliyor. Yani İlkay büyük bir falso bu maç. Bilmiyorum. <clears throat> Karabağ'ın elenme ihtimali doğdu arkadaşlar. Şu an sonuçlar çok sürpriz. Yani çok sürpriz. Torreira'nın neden olmadığına dair hiçbir fikrimiz yok. İlkay berbat, Sané Barış'ın yerine de oynuyor. Barış Alper de berbat bu arada. Yani onu da şey yapabiliriz. Osimhen'in yakaladığı pozisyon Serkan yazmış. Teşekkür ediyorum. Osimhen 4 tane pozisyona girme ihtimali yaşadı. 4'ü de offside. Yani top ona gelmedi ama gelse hepsi offside. Öyle söyleyeyim. Torreira'nın ağrısı varmış. Baba ağrımasın bu maç ya. Yani bu maçta ağrımasın. Eğer ağrıysa sebep bu maçta ağrımasın yani. Ya bunu oynayacaksın. Bir ay sonra oynayacaksın zaten sonraki maç. Liverpool çok güçlü. Yani evet, Liverpool çok güçlü arkadaşlar. Yani Liverpool da güçlü. Manchester City de güçlü. Yani oyun olarak çok güçlüler zaten. Hani burada şey demek çok tezat oluyor. Yani bu takımlar nasıl bu fark atıyor, nasıl bu oyunu oynuyor demek çok tezat ama yani işler beklediğimizin dışında gelişiyor. Yani evet, Lemina da bir sonraki maç için cezalı ama inşallah bir sonraki maç kısmında sorun yaşamayız. Yani burada ikinci yarıda gelecek sonuçlarla birlikte muhtemelen ikinci yarının son 15 dakikası burada oluruz. Birlikte takip ederiz. Eğer müsait olursanız maçı da yandan açın, bizi de açın. Sohbet ederek ilerleyelim. Çünkü son 15 dakikada her şey değişecek, her yere gidebilecek. Yani Bayern Münih biz video yaparken, ülke puanı videosunu yaparken şeyi söylemiştik. Özür dilerim, analiz videosunu yaparken Bayern Münih'in biraz alttan aldığı bir maçla birlikte PSV'nin galibiyet alabilme ihtimalini konuşmuştuk. PSV burada galibiyete doğru uzanırsa eğer, yani böyle bir ihtimal doğarsa eğer bizim için işler hiç yolunda gitmiyor. Hemen PSV'yi yukarıya atıyoruz. Yapayım sizin için hatta simüleyi. PSV'nin 1-0 kazandığı senaryoda PSV Eindhoven'ı yukarı attık. Galatasaray Karabağ aşağı düştü. Monaco burada olur da bir sürprizle 1-0 yakalarsa Karabağ dışarıda arkadaşlar.
Yani Galatasaray da 23'te bu arada. Yani Galatasaray için de şöyle bir senaryo. Olympiakos burada bir tane atarsa Galatasaray 24'e düşer. Yani bizim için şu ihtimallerin hepsi kötü gidiyor. Yani aklınıza gelebilecek ne varsa kötü gidiyor. Hani ben işte örnek veriyorum, Napoli'nin Chelsea'ye karşı geri düştükten sonra artık çevirebilme ihtimalini çok mümkün görmüyordum. Kafam Napoli'den yana rahattı. Ajax Olympiakos'ta Olympiakos'un kazanacağını tahmin ediyordum ama Bayern Münih yener diye düşündüğümüz bir senaryo da vardı. Bayern Münih'te de sıkıntı var. Diğer tarafta da sıkıntı var. Bilmiyorum. Yani Pafos atarsa bir şey değişir mi? Pafos attıralım Pafos'u ama bir şey değişeceğini aynen öyle. Pafos yerinde sayıyor. Yani bir aşağıdaydı, bir yukarı geldi. Şöyle. Bir sıra yukarıya geldi. Şu anda Ajax'ın gol atması lazım. Galatasaray'ın 0.25 gibi bir ihtimalle çıkması. Yani ya Ajax'ın gol atması, işte Bayern Münih'in gol atması gerekiyor. Ya çok beklediğimiz, istediğimiz sonuçlar ilerlemiyor açıkçası. Ya Barcelona'nın mesela kesinlikle yenilmemesi lazım. Yani Barcelona bu arada bizim maçlardan koptum. Özür diliyorum. Ama çok gerçekçi bir ihtimal gibi geliyorsa size çok saygı duyuyorum ama 2-0'dan geri dönüş çok çok kolay işler değil. Bu kolay olmadığı için bu işlerde yani bilmiyorum. Bu arada 250 kişiye yakın görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Abone sayıcını yukarıya çekmek için desteğinizi rica edeyim. Abone değilseniz eğer ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abi Bodo'ya da bak. Bodo'nun neyine bakalım arkadaşlar? Bodo atarsa mı bakalım? Öyle bir senaryo mu diyelim? Bodo'nun şöyle bir atalım Bodo'yla da. Bodo'nun averajı düşüktü diye hatırlıyorum. Şöyle Bodo atsa da yani zaten 9 puana çıkıyormuş. Ama diğer maçlarda nasıl ihtimalmiş? Ya maalesef öyle. Hani keşke şey diyebilsem size. Galatasaray ikinci yarı öyle bir oynayacak ki 2-2'ye gelecek. İşte ne bileyim Karabağ maçı çevirebilir falan. Oyun olarak ikisi de hiçbir şey vaat etmiyor. Yani çok baskın. Manchester City de çok baskın. Bruges atarsa, Kulüp Brugge atarsa, Kulüp Brugge biraz daha mı averaj kasarsa o zaman böyle oluyor. Arkadaşlar Galatasaray'ı dışarı attık şu an. Averaj farkı var, averaj. Brugge'la Galatasaray arasında averaj farkı vardı. İkisinin averajlarını eşitlediğimiz senaryoda Bruges 15 atılan gol olduğu için Bruges üste çıkıyor. Bilginiz olsun. Yani bu sebeple Galatasaray da dışarıda kalıyor. Yani ama dediğim gibi ya bu senaryolar mümkün olmayan senaryolardır. Ne alaka diyebileceğimiz tipte şeyler. Yani bilmiyorum. Yayını kapamayıp devam mı etsek maç sonunda onu da bilmiyorum. Yani çok içim sıkıldı maçı izlerken. Özür diliyorum, size biraz dert yanıyor gibi oluyorum ama yani skorlar kötü geliyor. Skorlar kötü geliyor. İlkay çıkmamış, aynı 11 harika. O zaman harika yani, daha da harika. Barcelona atarsa Galatasaray giriyor içeriye. Bak atalım. Galatasaray'ı 24'ten sokuyoruz tekrar. Yani Yani böyle bir ihtimal oluyor. Bayern'i attırırsak Galatasaray'la Karabağ'ı birlikte içeri sokuyoruz. Chelsea'yi attırırsak birer sıra yukarıya sayıyoruz. İşte ne bileyim Juve'ye attırırsak birer sıra daha yukarıya sayıyoruz. Yani böyle böyle ihtimalleri düşünebilirsiniz. Hani Pafos'u boş verin. Pafos çok önemli değil şu an bizim için. Ama yani ihtimaller çok beklediğimiz, istediğimiz gibi gitmiyor. 5 yersek ya yapalım, 5 yapalım. Galatasaray'ı 5 yapalım mesela. 5 yiyelim. Yani 6 olsun yani hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Neyse 6 yazınca da şimdi birileri yanlış anlıyor. 5 yazalım. Cengiz Han biliyorum. Şu an simüle yaptığımız için rastgele tuşlara basıyoruz yani. Yani herhangi bir önemi yok. Galatasaray'ın 5-0'lık senaryoda tabii diğer maçları şey yaptık yani. PSV'nin burada yendiği bir senaryo yapmadık. İşte ne bileyim gerçek hali bu zaten. Şöyle bir şey yaptığında Galatasaray dışarıda, Karabağ içeride kalıyor. Averaj farkıyla. Marsilya gol atarsa. Marsilya'nın gol atması bizim avantajımıza geliyor. Çünkü puan olarak zaten bizim altımızdalar. Ama şey noktasında Kulüp Brugge noktasında onlar bizle eşitliyor puanı. Kulüp Brugge'un averajını aşağıya çekmek lazım. Aynen maç başlamış. Arkadaşlar o zaman maç sonu görüşürüz. Umarım güzel haberlerle burada olurum. Maçın sonuna kalmayacağız. Muhtemelen 10-15 dakika kala falan ben burada olurum. Eğer müsait olursanız sizleri de beklerim. Birlikte maçın sonunu getiririz. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.